Tarih boyunca pek çok cani gördük ama hiçbiri onun kadar bizden görünmemişti. Hukuk okuyan, siyaset yapan, güven veren bir yüz. Bugün 30 kadının katili Ted Bundy'nin sadece cinayetlerini değil, o kusursuz akıl sağlığı maskesini nasıl inşa ettiğini ve bizi nasıl manipüle ettiğini inceleyeceğiz. Bu sadece bir suç hikayesi değil, insan zihninin karanlık dehlizlerine bir yolculuk. 1946 Vermont. Theodore Robert Bundy bir yalanın içine doğdu. Yıllarca annesini ablası sanarak büyüdü. Bu gerçekle yüzleştiğinde hayatının geri kalanını üzerine kuracağı o büyük narsistik yaralanma oluştu. Bir çocuğun temel güven duygusu daha beşikteyken yerle bir olmuştu. Psikolojide buna bağlanma bozukluğu diyoruz. Güven duygusu bu denli sarsılan bir çocuk dış dünyaya karşı kendini korumak için duygusal bir duvar örer. Empati yeteneği gelişmez, dünya sadece bir avlanma alanı haline gelir. Ted için hayat büyük bir tiyatro sahnesiydi ve o en büyük rolünü oynayacaktı. Ergenlik yıllarında bile karanlık yönleri vardı. Utangaçlığı dışarıdan normal görünse de dükkan hırsızlıkları ve kadınları dikizleme gibi gizli dürtülerle besleniyordu. Bu içindeki canavarın ilk fısıltılarıydı. Ted Bundy toplumun canavar algısını yıktı. Üniversitede zekası ve karizmasıyla dikkat çekti. Ancak bir kırılma noktası vardı. İlk büyük aşkı Stephanie Brooks tarafından reddedilmek. Bu reddediliş onun içindeki intikam ateşini körükledi. Bir süre ortadan kayboldu ve geri döndüğünde artık bambaşka biriydi. Daha özgüvenli, daha şık ve daha tehlikeli. Neden kimse şüphelenmedi? Çünkü Bundy halo etkisini, hale etkisi bir silah olarak kullanıyordu. İyi giyimli ve nazik olduğu için zihnimiz onu otomatik olarak zararsız sınıfına koydu. Bu bir yanılsamaydı ama ölümcül bir yanılsama. Kurbanlarını saldırarak değil, manipüle ederek tuzağa düşürüyordu. Koluna sahte alçı takıp insanlardan yardım istiyordu. Bundy kurbanlarını fiziksel güçle değil, onların en insani duygusu olan merhameti sömürerek tuzağa düşürüyordu. Sahte bir alçı veya koltuk değneği onun en ölümcül avlanma araçlarıydı. O meşhur Volkswagen Beetle sadece bir ulaşım aracı değil, kurbanlarını ölüme taşıyan sessiz bir tabuttu. Her şey o kadar normal görünüyordu ki kimse yaklaşan felaketi fark edemedi. Bu insanların en asil duygusu olan merhametini onlara karşı kullanmasıydı. Literatürdeki en karanlık makyavelist yaklaşımdır bu. Bundy kurbanlarını seçerken tesadüfi davranmıyordu. Çoğu onu terk eden kadına benzeyen uzun ve koyu renk saçlı kadınlardı.
Bu bir psikolojik projeksiyondu. Her cinayette aslında kendisini reddeden o geçmişten intikam alıyordu. Onun için kurbanlar birer insan değil, sadece dürtülerini tatmin edeceği nesnelerdi. Yakalandığında bile şovu bırakmadı. Kendi savunmasını üstlendi. Mahkemeyi bir tiyatro sahnesine çevirdi. Neden mi? Çünkü bir narsist için en büyük korku suçlanmak değil, unutulmaktır. O mahkeme salonunu kendi podyumuna çevirerek ölümsüzleşmeye çalıştı. Bu malign narsisizmin ta kendisiydi. Kameralara gülümsüyor, sempatik görünmeye çalışıyordu. Adalet karşısında bile kontrolü elden bırakmak istemiyordu. Ancak bu üstünlük illüzyonu adaletin karşısında paramparça oldu. Peki dostlar, biz bu karanlık hikayeden ne öğrenmeliyiz? İşte hayatınızı koruyacak 5 psikolojik ders. 1. Halo etkisine düşmeyin. Birinin dış görünüşü, eğitimi veya karizması onun iyi biri olduğu anlamına gelmez. Zihninizin bu kısa yola sapmasına izin vermeyin. 2. Zayıflık silahına karşı tetikte olun. Yardım etmek güzeldir. Ancak tanımadığınız birinin sizi güvenli bölgenizden uzaklaştırmaya çalışan her yardım talebine şüpheyle yaklaşın. 3. Sosyal nezaketi bırakın. Eğer birinin yanında açıklayamadığınız bir rahatsızlık hissediyorsanız nezaketi bir kenara bırakın ve oradan uzaklaşın. Hayır demek sizi kaba yapmaz, güvende tutar. 4. İçgüdülerinize güvenin. The gift of fear. Vücudunuz tehlikeyi sizden önce fark eder. Mantıkla açıklayamadığınız o iç sesinizi dinleyin. O sizi korumak için oradadır. 5. Dijital maskeleri sorgulayın. Günümüzün Ted Bundy'leri sosyal medyada mükemmel profiller arkasına saklanıyor olabilir. Dijital vitrine değil, tutarlılığa ve gerçek davranışlara odaklanın. Karanlığı tanımak, ışığı korumaktır. Ted Bundy bir canavardı ama bize insan zihninin ne kadar manipüle edilebileceğini gösterdi. Sizin bu hikayeden en çok etkilendiğiniz ders ne oldu? Yorumlarda paylaşın, birbirimizden öğrenelim. Bu belgeselin kısa bir özetini Shorts videomda bulabilirsiniz. Oradan da sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Daha derin analizler ve psikolojik içerikler için kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Kendinize ve sınırlarınıza iyi bakın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.